Üçüncü konuşmayı Liberal Demokrat Parti adına Genel Başkan Cem Toker yapacak.
İyi günler değerli yurttaşlarım. Anayasal demokrasi ve hukuk devleti olduğumuz iddiasıyla tekrar seçime gidiyoruz. Yarın sandıkta hile hurda olmazsa ülke yönetimini teslim edeceğiniz parti veya partileri talepleriniz doğrultusunda yapacakları yasalarla da iktidarı denetleyecek beş yüz elli vekilinizi seçeceksiniz. Her seçim döneminde olduğu gibi partiler size ballandıra ballandıra vaatlerini anlattılar. Anlattılar da bu vaatlerin size olacak maliyetlerine hiç değinmediler. Her vaadin bir bedeli var ve tamamı sizin cebinizden çıkacak. Dolayısıyla yarın yapacağınız seçimle önümüzdeki dört yıl kazancınızın ne kadarının cebinizde kalacağına da karar vermiş olacaksınız. Yalnız en büyük yalanlar savaş esnasında, avdan sonra ve seçimden önce söylenirmiş. Partilerin şunu da vereceğiz, bunu da vereceğiz vaatlerini dinlerken lütfen bu sözü de hatırlayınız. Dünyadaki her liberal parti gibi biz de ülkenin liberal demokrat partisi olarak devletin iyiyi doğruyu sadece ben bilirim zihniyetiyle her şeye burnunu sokmasından hoşlanmayız. Zira devletin büyümesi yeni yasalarla olur. Her yeni yasa hem özgürlük alanlarımızı daraltır hem de genel müdür, müdüre makam odası, müdür, makam aracı, sekreter, odacı derken vergiye olan ihtiyacı arttırır. Bu nedenle biz sınırlı bir devlet yapısına inanırız. Dikkat edin, zayıf demiyorum, sınırlı diyorum. Devletin görevleri, temel görevleri iç güvenlik, dış güvenlik, adalet, dış işleri gibi konulardır. Devlet icra etmez, ederse eline yüzüne bulaştırır. Sadece direkt veya dolaylı denetimi sağlar devlet. Bayanlar baylar, devlet çiftlik işletmez. Devlet memuru inek sağmaz. Devlet tren işletmez. Havayolu işletip özel sektörle rekabete girmez. Kömür çıkarmaz. Fabrika yönetmekten aciz devlet eğitimi, sağlığı hiç yönetemez. Ticaret tüccarın işidir. Tarım çiftçinin işidir. Belediyeler toz satmazlar, fırıncılık, lokantacılık yapmazlar. Bursa'da ve bazı diğer kentlerde olduğu gibi köfteci, işkembeci işletmezler. O işleri esnaf yapar. yetmiş beş milyon nüfusa sözde hizmet veren üç küsür milyon memura maaş, vergi yetişmez. Mesela bayramda dokuz gün tatil yaptılar. Eksikliklerini hissedeniniz oldu mu? Devletin yeni memur alması müjde değil, kara haberdir. Özelleşen bir kurum felaket haberi değil, müjdedir. Zira artık o kurumun zararını bizler vergilerle değil, sahipleri kendi ceplerinden kapatacaklar demektir.
Biz liberaller özgürlükten taviz vermeyiz. Özgürlüklerin temelinde en aykırı düşünceyi bile ifade özgürlüğü vardır. Özgürlük, ya bu Cem Toker ne akıllı adam demek değil, bir maymun bile bu Cem Toker'den daha akıllıdır diyebilmektir. Bunu söyleyen köşe yazısı yazabilmek, gazete çıkarabilmektir. Şimdi böyle dedim ya, hadi gençler başlayın bunu tweet atmaya. Atın da kendinizi mutlu edin. Merak etmeyin, diğerleri gibi dava mava açmam. Neyse, konuya dönelim. Para, sermaye, beyin gücü, iş gücü özgürlüğe gider. Özgür ülkeler zenginleşir. Çok seslilikten korkan, ekran karartan ülkelerin yöneticileri zenginleşir, halkı fakir kalır. Yalnız şunu da vurgulayalım, şiddet asla özgürlük değildir. Çizgi orada çizilir. Liberal demokrasinin temelinde adalet yatar. Tarafsız, bağımsız özgürlükleri koruyan, makamı ne olursa olsun bir siyasetçiden emir almayı, talimat almayı hakaret sayan bir adalet anlayışı yatar. Bugün ülkemizde saygı ve itibar bekleyen yargı, verdiği kararlarla Avrupa'da, AHİM'de Türkiye'yi mahkumiyet ve tazminat şampiyonu yapan yargıdır. Yargı mensupları şapkalarını önlerine koyup düşünsünler. Adalet toplumsal barışın güvencesidir. Yargı erki kontrolden çıkan iktidarları dizginlemek için var olmalıdır. Türkiye'de olduğu gibi yirmi beş yaşında insanları yargıç yapamazsınız. Batı'da o yaşta insanları hukuktan yeni mezun ediyorlar. Saçı ağarmamış insan yargıç olmaz, olamaz. Yargıçlıktan hak ve özgürlüklerimizi elimizden alma yetkisi verdiğimiz insanlardan bahsediyoruz ya. Hukuk adamı olmak sadece hukuk diploması sahibi olup yasaları bilmek de, demek değildir. Hukukun felsefesini ve bilhassa ahlakını da öğrenmiş olmak şarttır. Menderes'i idama mahkum eden ve duruşmalarda sizi buraya gönderen irade böyle istiyor diyen yargı zihniyeti maalesef ülkede devam etmektedir. Bu yüzden de elli beş senedir gelişmekte olan, yani bir türlü gelişemeyen bir ülkeyiz. Diğer on beş partiden bizi ayıran en önemli bir unsur da bireysellik, yani şahsiyet olma ilkemizdir. Biz rekabetten korkmayan, medeni cesareti yüksek, ben bir bireyim, kendi aklım var, iki ayağımın üstünde dururum. Hayatıma yön vermek için devlet denilen olguya ihtiyacım yoktur. Böyle düşünüyorum ve beyan ediyorum diyen bir nesil için varız biz.
Yeni nesle kimin ast, kimin üst, kimin kime arz edeceğini, kimin kimden rica edeceğini yeniden öğretmek için varız. Umarım diğer siyasi partilerle olan temel farklılıklarımızı özetleyebilmişimdir. YouTube'a ismimi ve T R T konuşması yazarsanız iki bin yedi, iki bin on bir ve yedi Haziran öncesi konuşmalarımı da izleyebilir, daha geniş fikir edinebilirsiniz. Bu arada T R T dedim, sizlere bu kanaldan darbeci generallerin seksen ikide yaptığı yasa sayesinde hitap edebiliyorum. Mevcut sivil kafaya kalsaydı bu kanalın önünden bile geçmem yasaklanırdı. Değerli vatandaşlarım, bundan sonra bu korku imparatorluğunda hangi kanallardan sizlere görüşlerimizi aktarabileceğiz bilmiyorum. Zira ülke basın kavramından gidin kayyumla polisle basın zihniyetinde yönetiliyor. Bu kafaya izin vermeye devam ederseniz karanlıkta kalırsınız. Ne arsızlıktan, ne hırsızlıktan, ne olası seçim hilelerinden haberdar olursunuz. Ne Demirtaş'ın bağlamasını, ne Bülent Arınç'ın ağlamasını duyarsınız. Yönetilmez güdülürsünüz. on üç yıldır iktidarda olup da oy verin bu kötü gidişat bitsin diyenlere inanırsanız sizi daha yıllarca parmaklarında oynatırlar. Ülke tarihimizin en hukuk tanımaz, baskıcı yönetiminin hak, hukuk, adalet ihlallerini görmezden gelip susan, kafaya da payanda olanlara da şunu söyleyeyim. Dünyanın en eski mesleği kendini satmaktır ve bunu fahişelikle karıştırmak bir o kadar eski bir hatadır. O beni aldatmış, bu beni aldatmış diyen iktidara ülkeyi teslim etmekle dükkanı ve kasayı zekası en kıt çocuğunuza teslim etmenin farkı yoktur. Yüz küsür kişinin öldüğü, patlama sonrası oylarımız arttı diyen kafa felaket habercisidir. Ruh, akıl ve vücut sağlığınıza zararlıdır. Değerli gençler, genç profesyoneller, girişimciler, devlet gölge etmesin başka bir şey istemem diyenler, demokrasinin, hürriyetinin değerini bilen bilinçli insanlar, bizim arkamızda bir kitle, bir sivil toplum, bir cemaat, bir barik, e, tarikat yok. Yemişim barajını bu part diyen, bu partiyi sizler oylarınızla güçlendirmeli, siyasette bir yere artık taşımalısınız. Değerli vatandaşlarım, yedi Haziran'da sandıkta demokrasinin gereği olanı yaptınız. Teşbihte hata olmaz. Güzel bir Osmanlı tokadını aşk ettiniz. Bir Kasım'da da hak edenlere güzel bir Aksaray İrlandalı turist tarifesi uygulamanız ülke ve millet menfaatine olacaktır. Seçimler ülkemize hayırlı olsun filan demem lazım biliyorum ama hayırlı olsun, hayırlısı bakalım demek bir strateji veya taktik değildir. Değerli seçmen, sadece bir temennidir. Ülkenin geleceğini temennilere bırakılmamalıdır.
Seçim sonrası naçizane tavsiyem, ufukta A K P M H P koalisyonu görürseniz derhal Ege kıyılarına doğru yavaş yavaş yol alınız. İhtimali az da olsa hala silip atmadım. Bir A K P H D P koalisyonu hissettiğiniz anda Suriyelilerin arasına karışıp can yeleklerinizi giyip botlara binip kendinizi bir an önce karşı sahile atınız. Rahmetli Cenk Koray anlatmıştı. Adam doktora gitmiş. Doktor bey burama basınca çok ağrıyor demiş. Doktor da basmayın o zaman beyefendi demiş. Anladınız siz onu. O zaman basmayın kardeşim. Selamlar, esenlikler dilerim.